Emrullah Erdinç geçtiğimiz günlerde Polat çiftini ele veren şeyin maddiyat odaklı paylaşımlarından ziyade komşularıyla ettikleri bir kavga olduğunu iddia etmişti. İşte Çekmeköy'de doğum günü partisinde yaşanan komşu kavgasının yeni görüntüleri ortaya çıktı. Yanındakiler tutmaya çalışsa da Dilan Polat yanından geçen komşusuna tekme atmaya çalışmış, aracına doğru yürüdüğü sıradaysa kameraların açısından çıkmıştı. Olayın devamındaysa Engin Polat'ın komşusunun üzerine koşarak gittiği ve sert bir şekilde yumruk attığı, ardından Polat'ın yakınlarının da adama hep birden saldırdığı görülüyor. Kısa bir süre sonra olay yerine gelen ekiplere kapıyı Polat çifti açmıştı. Polisler Polat çiftinin evine girdiği anda arbede yaşandı ve Dilan Polat polislere tepki gösterip zorluk çıkarmıştı. İş yerinin Ataşehir'de olduğunu belirterek sadece emniyette ifade vereceğini belirtmişti. Sonrasında ise Polat çifti önce yurt dışına tatile çıkmış, ifade vermeye ise haftalar sonra gelerek suçlamaları kabul etmemişlerdi. Dilan Polat komşusunun kendisini yaraladığını, hatta darp raporu aldığını söyleyerek kimseyi tehdit etmedim, hakarette bulunmadım demişti. Engin Polat da komşusuna saldırmadığını, kendilerinin saldırıya uğradığını söylemiş, her iki taraf da birbirinden şikayetçi olmuştu.